Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Gırgır Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün ne yapacağız? Yine Powerplay'in herhalde yedinci bölümünü çekeceğiz. Böyle direkt alalım. Yine son böyle kaç dakika kala, on beş dakika kala videoya geldik. Hemen şöyle savaş topuna geçelim. Hiç haritaya bakmıyorum. Öyle giriyorum. Seçiyorum. Buradan da alıyorum. Seçiyorum ve Colt'ta bir giriş yapıyoruz ve Colt'u da hiç sevmiyorum bu arada. Yani otomatik, çoğunlukla otomatik atış yaptığım bir yer ve Colt değil de Shelly'lik bir yer ha bak. Diğer el Shelly'yi alayım. Şöyle bir sıkalım bakalım. Hiç değmedi ya şansımıza. Wow, Max bir an darladı ama sıkıntı yok gibi derken Edgar bir atladı bize. Aa, çok kötü yaptı. Doğarsa heh, doğdu yani. Edgar bir tık sıkıntı yani, bizim Edgar'da bir şey yapması lazım, şart. Baksana diğer Edgar şov yapıyor. Donuyor yine. Aa, Wi-Fi açmayı unuttum. Of, atamadım. Ben bir Wi-Fi'yi hemen değiştirip geliyorum. Gol atmış. Yapacak hiçbir şey yok. Yani yine salaklığımıza denk geldi. Bunlar olağan şeyler. Ben şuradan bir açacağım ya. Çok yanlış açtım ama olsun. Ya şunu öldürürsek üf ya, şu Edgar var ya, acayip sıkıntılı bir karakter. Artık seni doldurayım. Uf, süper gücüm dolmadı ki ya. Bizimkiler ya, bende de hata var da ya. Hayır, bizim Edgar niye bu kadar salak acaba? Onu merak ediyorum. Bizim Edgar'da iş yok. Yoksa var ya. Gel bakayım şöyle. Hızlıdan bir alayım. Aa, ölmeden koşu yoluna doğru atıyorum. Şurayı bir darlayacağım ben. Ay çok kötü gitti. Çok çok kötü de bizim arkadaş neredesin ya? Oho, Jesse var ya, Jesse satmış ya bildiğin. Tamam biz de sattık ama biz mecburen sattık. Boş bir yıldız ulti yani kullandım. Evet evet, git git git. Hadi be. Oo, son anda bir bir. Çok iyi. Şimdi yenilsek de gam yemem artık. Çünkü benim yüzümden yenilen gol, e, geri alındı böylece. Max de alıp gideceğini zannediyor. Yok öyle bir dünya. Kim kullandı lan orada yıldızı? Çok güzel uçtu ya. Adam çok güzel ulti attı ya. Ya şuna bak, Jesse ya. Jesse'nin yüzünden kaybettik resmen. Ne diyelim ya arkadaş. İşte Jesse'ler gibilerin yüzüne böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. İkinci maçımıza geçelim.
Geçelim bakalım neler olacak. Powerplay'de hastayım hala. Bu aralar bayağı hastalık yani geçmiyor benim. Reklam videosu çekmem lazım daha. Aa, Shelly'yi alacaktık değil mi ya biz bu el? Bu ne oğlum ya? Hiçbiri mi tutmaz? Şöyle uzaklaştırsam bana yeter. Of ya, yedik golü yine. Shelly'yi alacaktık ya arkadaş. Bu ne bir şeymiş şey ya. Of. Tik. Tiki öldür ya. Ya başlarım ha tikine de şimdi sana da. Yok öyle bir dünya. Of. Tik var ya tik. Tamamen bizi perişan eden bir karakter ya. Tamamen bir darlayan bir karakter olduğu için yani. Savaş topunu da hiç sevmiyorum bak. Hiç. Sıfır. Ya soygun benim işim. O yüzden hayır ya. Orayı delmem lazım benim kısa zamanda. Deleceğim de işte fırsat gelmiyor ki fırsat. Ben deleceğim abi. Delmekten yana kullanıyorum hakkımı. Şöyle bir ulti ku- çok güzel bir aksesuar kullandım. Şöyle de bir tiki alayım ben. Evet, o ona git. Evet, ben o kadar iş yapıyorum, siz neredesiniz? Ya bıktım yani bu randomların şu durumundan. Ya tik. Şimdi küfür edeceğim ama yani videodayız, sen dua et. Canım dolsun diye bekliyorum da tik darlıyor. İşte ren, ne, ne, aa çok kötü kullandım sonradan. Evet, onu da öldürdüm, onu da öldürdüm. Gidip aa hadi lan. Oo işte sıkıntı bu ki ya, hadi ya arkadaş ya. Olmayacak ya, ikinci maçta patlar. Nita alınmaz arka- Ya alınır da bari güzel oyna da. Hadi bir beni şaşırt ya. Oho, kime ne diyoruz, kime ne anlatıyoruz ya. Kime ne diyoruz, kime ne anlatıyoruz. Bundan sonra oynama ya. Oyna, hiç oynama. Zaman bari kaybettirme bize ya. Tamam işte random arkadaşlar. Random olunca böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Hemen diğer savaşımıza geçelim. Şu lanet günü bir aşalım. Yani en azından bunu yeneyim. Son maçı yeneyim ya. O da bir kişi gel. Zaten takımca giriyorlar. Bizde random olunca bir eşleştirme sisteminde olduğuna hala inanmıyorum. Yani düzgün bir eşleştirme. Tam Supercell'in tüm oyunlarında böyle. Bak direkt hemen nasıl suçu Supercell'e atıyorum. Kendim nopluğumdan hiç bahsetmeden.
Hadi oğlum orayı aç. Uf, çok güzel açmadım. Böyle bir adamlar lazım ya bize, açacak. Açacak, gidecek, gol atacak. Şuna bak. Tertemiz. Sıkıntısız. Ama diğerlerine bakıyorsun. Baba adam perişan yani. Bak şuna şöyle kullanıyorsun. Tertemiz, görüyor musun? Tertemiz. Yaklaştırmıyorsun. En azından Spike gelene kadar. Şöyle ben bir atayım. Şöyle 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 hızlıca. Oo, o Max'in orada olduğunu düşünemedim. Direkt böyle ultiyle çat koyacaktım ama işte. Olma. Oo, hayır. Aa, aldım son anda. Son anda aldım. Yettim gayri dercesine bir alıştı. Şöyle ben topu getireyim. Şöyle bir kullanayım ben. Şöyle de Frank gel buraya. Ya Frank. Dostum. Hayır. Hayır. Golü yedik mi? Ya bul. O kadar şey sö- yetiştim. Yettim. Yettim gari. Hayır ya. Ya yine mi olmadı ya? Of. Tamamen sıkıntı ya şu savaş topu. Evet. Bu ne ya? Nereden oğlum? Başlarım ben senin kaçışından. Yok öyle bir dünya. Evet. Köşeden köşeden gidelim bakalım nereye kadar. Bul kullanmamız da. Ya Frank var ya, Frank acayip. Bul da durduramıyor. Ya sen bir gider misin şurada? Aynen. Of, çok güzel kullandı ya yine. Frank bizi bitirdi arkadaş. Frank kaç kaçamıyor. Shelly'yi alacaktım ben, yine unuttum. Taner de aklıma geliyor. Hayır. Ya çok ya bitir. <sighs> Ya random var ya, random. Ya yine mi ya? Üst üste iki gün sıfır çektik. Biz nereden ekmek yiyeceğiz ya? Soygun dışında yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne yazık ki. Yani böyle gelmek istemezdim ama şu an askerdeyim. O yüzden bu videolar geliyor. Yoksa böyle yenildiğim maçları kimse atmak istemez. Bunları da görün. Biz böyle şey yapıyoruz yani. Neyse. Çok konuşmadan videoyu bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Şu ışık da ne vuruyor ya. Görüşürüz. Bay bay.